Herkese merhaba, bugün tarihteki en ölümcül on savaşçı birliği inceleyeceğiz. Samuraylar, Japonya tarihinin önemli bir parçası olan savaşçı sınıfıdır. Onların varlığı, Japon kültürü, sanatı ve felsefesi üzerinde büyük bir etkiye sahipti. Şarlman Paladinleri, sekizinci yüzyıl Avrupa'sında Frank Krallığı'nın hükümdarı Şarlman tarafından kurulan seçkin savaşçı birliğidir. Paladin kelimesi, köken olarak Latince'de saray arkadaşı anlamına gelen Palatinus kelimesinden gelir. Bu birlik, Şarlman'ın yakın arkadaşlarından oluşurdu ve ona sadakatleri ve savaş yetenekleriyle bilinirlerdi. Savaşçıları, sekizinci ve on birinci yüzyıllar arasında Avrupa'yı istila kuzeyli savaşçılardı. Denizci yetenekleri, cesaretleri ve savaş taktikleri ile ünlüydüler. Ayrıca kültürü, sanatı ve mitolojisi de tarihin önemli unsurlarından biridir. Medcay, eski Mısır'da hizmet askeri bir sınıftı. Medcaylar, Nihri Vadisi'ndeki bölgenin güvenliği ve düzenini korumakla görevlendirilmişlerdi. Ayrıca, firavunların güvenliğini sağlamak ve yasaların uygulanmasına yardımcı olmak gibi diğer görevleri de vardı. Yeniçeriler, Osmanlı İmparatorluğu'nun on dördüncü yüzyılda kurulan elit askeri birliğiydi. Devşirme sistemiyle seçilen Hristiyan çocuklar, İslam dinine geçirilerek ve askeri eğitimden geçirilerek bu birliğe katılırlardı. Yeniçeriler, Osmanlı'nın en güçlü ve disiplinli askeri güçlerinden biri olarak bilinirlerdi. Ancak bin sekiz yüz yirmi altı yılında Sultan ikinci Mahmut tarafından ortadan kaldırıldılar. İngiliz uzun okçuları, Orta Çağ'da İngiltere'de savaşan özel bir okçu birliğiydi. Uzun menzilli yayları sayesinde düşman hatlarını kırmakta çok etkiliydiler. Muharebesi gibi savaşlarda İngiliz ordusunun galip gelmesinde büyük bir rol oynadılar. Ölümsüzleri, Antik İmparatorluğu'nda hizmet seçkin bir askeri birlikti. Her zaman tam olarak on bin askerden oluşan birliğe sadece ortalama üç yılda bir seçmeler yapılırdı. Pars ölümsüzleri, savaşta düşman ordusunu kırmak için saldırıya geçerler ve düşmanın moralini bozmak için yıldırıcı bir görüntü oluştururlardı. Ölümsüzleri adı, herhangi bir kayıp ya da yaralanmanın olmadığı ve her zaman tam sayıda on bin askerden oluşan birliği ifade eder. Varek muhafızları, onuncu yüzyıldan on beşinci yüzyıla kadar var olan bir askeri birliğidir. Bizans İmparatorluğu'nda özellikle saray muhafızı olarak hizmet ettiler. Shaolin rahipleri, Çin'de beşinci yüzyılda kurulan bir Budist rahip topluluğudur. Sanatlarını geliştirdiler ve öğrettiler. Aynı zamanda savaşlarda Çin ordusuna danışmanlık ve destek sağladılar. Büyük İskender'in yoldaş süvarileri, Makedon ordusunun en üst düzey süvari birliği olan Hipaspists'in bir parçasıydı. İskender'in en yakın ve sadık askeri arkadaşlarından oluşan bu birlik, savaşta ve seferlerde önemli bir rol oynadı. Yüksek düzey eğitim ve disiplinleriyle tanınan Hipaspists, Makedon ordusunun en önde gelen ve etkili bir birliğiydi.